Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel 365'in yeni özelliğini kullanarak veri türleri arkadaşlar, dolar kurunun, diğer yabancı dövizlerin güncel değerlerinin bugünkü, dünkü açılışı vesaire bunların indirilmesini ve güncel şekilde sürekli kullanılmasını göstermek istiyorum. Boş bir sayfa açılabilir. Burada güncel indirmek üzere artık kullanıma başlanır. Veri data sekmesine gidiyoruz arkadaşlar. Burada veri türleri olacak ve internete erişim imkanınız olacak. Oraya kurumuzun adını yazıyoruz. USDTR'ye, EURTR gibi ondan sonra yazdık. Ondan sonra ve gidiyoruz para birimlerine buradan. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde daha fazla bilgiden detay alınabilir. Buradan bakınız geldi. Şuradaki kutucuğu basarak bakın bütün değerleriyle döviz kurlarını alabiliyorsunuz. 51 yıllık en yükseğine kadar. Geldik şu anki değeri 27.80. Geldik bir önceki kapanış değeri 27.70. Geldik efendime söyleyeyim işte neyse onun anlamı finans piyasada open değeri. Adı Türk İş bilmem nesi ondan sonra ve en düşüğü ve bu şekilde gidiyor arkadaş bilgiler yükseği. Bunu yaptığınızda sizden bir disclaimer alacak. Yani bunu onayladınız. Bu sanıyorum işte Avrupa piyasasından neyse işte uluslararası piyasadaki değerleri anlamında. Ondan sonra ve bunu her açtığınızda da bilgisayarınız güncelleyecek. Yine güncellemeye bastığınızda da bakın sanıyorum güncelledi. Yani güncel bir şekilde bugünkü son kapanışı vesairesi 52 haftanın en yükseğini alabilirsiniz arkadaşlar. 52 haftanın en düşüğü gibi 18 arkadaşlar bu şekilde.